Kıymetli basın mensupları hoş geldiniz. Arkamızdaki binayı görüyorsunuz.
AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, AK Parti Menteşe İlçe Başkanı Eray Çiçek ile birlikte, yılan hikayesine dönen Muğla Bölge Müzesi'nin önünde açıklama yaptı.
Tabii bu binayı görüyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bu bina ile ilgili Muğla'da çeşitli tevatürler var vatandaşlarımız tarafından. Bazıları binanın mermer yapısından dolayı belediye hamamı olduğunu düşünüyor. Bazı vatandaşlarımız da kubbesinden dolayı cami olacağını zannediyor. Bazı vatandaşlarımız da müze olacağını iddia ediyor. Tabii vatandaşımızın kafası karışık. Çok mu normal? Tabii ki çok normal. Yalnız kafası karışık olan sadece vatandaşımız değil. Büyükşehir Belediyesi'nin de, binayı yaptıran Büyükşehir Belediyesi'nin de kafası karışık. Bakın iki bin on sekiz yılında bu bina ilk yapımı başlarken Muğla Büyükşehir Belediyesi Bölge Müzesi yapım işi demişler. Yıl iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında da biteceği konuşulmuş. Tabii o günden bugüne çok şey değişti. Son itibarıyla da Muğla Kent Belleği olarak da broşürlerde yerini almış. Yani dört yıl içinde bölge müzesinden kent belleğine doğru gitmiş. Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında buranın temeli atılırken, lansmanı yapılırken ödüllü mimar Cengiz Bektaş tarafından yapılmıştı. Ve bu binanın temelini atarken de bu bina ile ilgili ballandıra ballandıra şöyle bölge müzesi olacak, şunu yapacağız, bunu yapacağız diyerek bunun lansmanını yaptılar. Peki dört yıl içinde ne değişti? Bu bölge müzesi ya da yeni adıyla kent belleği niye açılamadı? Ne oldu? Bununla ilgili kıymetli hemşehrilerime ve siz basın mensuplarına bilgi vermek istiyorum. Buranın temeli az önce de söylediğim gibi iki bin on sekiz yılında atıldı ve iki bin on dokuz yılında biteceği söylenildi. Eski adı Muğla Bölge Müzesi, yeni adı Muğla Kent Belleği. Bu binanın yapıldığı arsanın bir kısmı belediye tarafından satın alınmış. Vatandaşlarımıza ait bazı parsellerin kamulaştırılmaları yapılmış. Bazılarınki bitirilmeden bölge müzesi için ihaleye çıkılmış. Yaklaşık yüz elliye yakın hissedar belediyeye dava açmış ve davayı da kazanmışlar. Dava arsa sahiplerinin lehine sonuçlanmış, plan tadilatı yapılmış ve eski planlara geri dönülmüş. Yani müze inşaatının planındaki durumu tartışmalı bir duruma düşmüştür. C H P'li Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün'e soruyoruz. Vatandaşlarımızın hakkı verilmeden, mağduriyetleri giderilmeden, kamulaştırma bitirilmeden apar topar yangından mal kaçırır gibi neden ihaleye çıktınız? Açmayı bile beceremediğiniz bu sözde müze dört yıldır harabe haline geldi. İşte görüyorsunuz siz de müzenin halini. dört yıldan beri hiçbir şey yapılmadı. Bina kaderine terk edildi. Atıl bir şekilde duruyor. Tabii Sayın Osman Gürün'e Muğla'mız ve hemşehrilerimiz adına sorularım var. Bu bölge müzesiyle ilgili ya da yeni adı Kent Belleği ile ilgili.
Soru bir. iki bin on sekizde işe başlarken iki bin on dokuz yılında açacağınız sözünü vermiştiniz. dört yıldır ne, niçin açamadınız? Neyi bekliyorsunuz? iki. Ne zaman açmayı planlıyorsunuz? üç. Müteahhitle olan sözleşmeyi niçin feshettiniz? dört. Yargıya intikal eden hususlar nelerdir? beş. Kamu zararı oluşmasına neden olan personelinizle ilgili herhangi bir soruşturma açtınız mı? altı. Yoksa bütün sorumluluğu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak siz mi alıyorsunuz? yedi. dört yıldır açamadığınız müze ve oluşturduğunuz kamu zararı için hemşerilerinizden özür dileyecek misiniz? Sayın Osman Gürün'ü bu sorulara cevap vermeye davet ediyorum.